Lige Doğru programı için ziyaretlerimizi devam ediyoruz. Bugün de Yahya Kemal Spor Kompleksi'ndeyiz. Çeliktepe Ümit'in antrenmanını ziyaret edeceğiz. Orada yöneticilerle, teknik adamlarla röportajlar gerçekleştireceğiz. Takımın son durumunu göreceğiz. Birazdan bakalım siz bizi beklerken bakalım antrenmanda futbolcular neler yapıyorlar. Bu arada antrenmanı izlerken abone olmaya ve like atmayı da unutmayınız. Çeliktepe Ümit Spor Teknik Direktörü Orhan Delioğlu ile birlikteyiz. Şimdi Orhan Delioğlu ile tabii bizim muhabbetimiz ta on dört yaşlarına kadar dayanıyor. O zaman aynı takımda forma terletmişti kendisiyle. Çok iyi bir topçudur. Ee, yani kanadı koridor yapanlardandır. Evet, şimdi de teknik direktör olarak gençleri yetiştiriyor. İnşallah kendi özellikleri gençlerine aktarabiliyordur. Sevgili hocam, Ee, ilk önce yeni sezon hayırlı olsun. Yeni e, genç oyunculardan kurulu bir takımınız var.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Başkanım birkaç tane transfer yapacağız dedi ama yani öyle dört beş tane transferini var. Senin düşüncelerini alalım takımın durumuyla alakalı.
Vallahi ne söyleyeyim yani on dokuz yirmi yaşlarında oyuncuları transfer ettik. Öyle bir kadro oluşturduk. Genç ve dinamik bir kadro oluşturduk. Süper amatör kümede böyle bir kadroyla mücadele edeceğiz. Çocuklar için çok büyük şans olduğunu düşünüyorum. Kendini geliştirme açısından. İnşallah iyi olacak diye düşünüyorum.
Evet. Peki e, şu anda takım ne durumda? Sahayla alakalı sıkıntılar vardı. Biraz siz sezonu geç açtınız bu, bu sebeple de. E, takımın durumu nedir?
Vallahi sahili biraz ufak tefek sorunlar çıktı. Çıkmadı değil ama sağ olsun çözüldü.
Ee, ışıkları hiçbir sorun kalmadı. Şu anda gayet güzel. otuz Ekim'e kadar da ligler ertelenince bizim için de büyük bir şans oldu. Şu anda çalışmalarını hızlı şekilde hızlandırıp daha iyi götürmek amacındayız. İnşallah iyi olacak diyorum.
Peki transfer konusunda ne diyorsunuz hocam?
Vallahi geçen seneki takımlar hemen hemen hiç kimse kalmadı. Yani başkan da belirtti. Çok sayıda transfer yapacağız ama bunlar genç oyuncular. Yani on dokuz yirmi yaştan fazla oyuncu almıyoruz takıma. Kendi oyuncularımız var, iki tane oyuncumuz geçen senede. Onlar dışında hepsi on dokuz yaşında oyuncular. on dokuz yirmi yaşında oyuncular.
Yani aslında siz geleceğin takımını oluşturuyorsunuz bir anlamda da.
Aynen öyle. Aynen. Buradan iki üç tane oyuncumuzu Bal Ligi'ne profesyonel yaparsak kulüp olarak, Çeliktepe Spor Kulübü olarak bundan güzel hiçbir şey olamaz. İnşallah buna da mutlaka ulaşacağız.
Peki hocam, ee, ben de sizi çocuklarınızdan fazla uzak tutmayayım. Antrenman biraz da havada yağmur serimeye başladı.
Evet.
Ee, çok teşekkür ederiz bizi misafir ettiniz.
Bir şey değil. Sağ olun. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Lige Doğru programında Çeliktepe Ümit Spor'un antrenmanını ziyaret ettiğimizi söylemiştik. Şimdi yanımızda Çeliktepe Ümit Spor Kulüp Başkanı Sabri Köse var. Ee, sevgili başkanım, ilk önce hayırlı olsun diyelim camiaya <laughs> size de.
Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Teşekkür ediyoruz. Ee, tüm kulüplere hayırlı olsun. Ümit Spor, Çeliktepe ve Kağıthane'nin güzide bir kulübüdür. Ben de başkan olarak bir takım oluşturduk. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Centilmence bir lig olur. Sakatlık belası yaşamayız. Ee, işte gençlere e, süper amatörde oynayacağız ama daha çok gençler ağırlıklı oynayacağız. Yaşları...
Evet, şimdi, şimdi onları soracağım başkanım size.
Ha, buyurun.
<laughs> Şimdi bu sene pandemi tabii takımımızı kurmakta herkes zorlandırdı. E, hatta bir takım gitgeller oldu. Çeliktepe Ümit Lig'e girecek, girmeyecek dediler. Lige girmek istemiyor dediler. Ama çıktınız dediniz ki kardeşim bizim bir genç takımımız var. Biz bu genç takımımızda da olsa çıkıp bu ligde oynayacağız dediniz.
Evet, e, şöyle zaten amaç e, amatör kulüplerin için vardır, gençler için vardır. Altyapımız e, futbol okulumuzdan U on dört, U on altı, U on sekiz, U on dokuz bütün takımlarımızdan e, altı yedi branşta hani katılabildiğimiz pandemiden işte federasyon izin verdiğin müddetçe bu lige kadar ve e, felsefe olarak hocalarımızdan Orhan Hocam ve Zekeriya Hocam'la e, karar verdik. Gençler ağırlıklı olacak. Kontenjan kullanmayacağız büyük ihtimalle. Çıkacağız birlikte duruşumuzu da göstereceğiz. E, Her yani gençlere güveniyorum ben. İdmanlarını izliyorum. Yeni takımız ama en azından lige çıkmak bizim için bir onurdur. Ümit Spor lige çıkmadı, kimseye söyletmeyeceğiz. Semtimiz bizi izleyecek, arkadaşlarımız izleyecek, önceki yöneticiler izleyecek. Biz bayrağı devraldık. Bu bayrağı da yerinde yine göndere çekmeye çalışacağız.
Şimdi e, aslında ben antrenmanları da izliyorum. Çocuklar da çok istekliler ama birkaç tane abi alacak galiba. Öyle birkaç transfer dedikodusu duyduk Çeliktepe Ümit üzerinden. Var mı?
Var var var. Ee, şu anda arada bir dört beş kişi olacak ama onlar da çok yaşlı olmayacak. Yani genç abi olacaklar. Çok öyle kontenjana yakın bilmiyorum kaç kişi olur ama biz gençler arasında genç abi alacağız.
Yani dinamik bir kan, dinamik bir takım.
Evet, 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 evet.
Vura vura gidecek misiniz? Dedi.
Vura vura, vura, vura gidemezsek de en azından duruşumuzu göstereceğiz.
<laughs>
Sahaya çıkacağız, centilmenliğimizi göstereceğiz. Ee, herkes bizi alkışlayacak. Ümit Spor alkışlanacak bu sene.
Peki başkanım, pandemi birçok takımı yordu. Yöneticileri de yordu.
Çok yordu.
E, bu sene ligler oynanır mı oynanmaz mı derken federasyon dedi ki kardeşim biz bu ligleri oynatacağız. Ne olursa olsun dedi, oynatacağız. Çocuklarımızı eve kapattık, spordan mahrum ettik. Sizin bu konudaki düşüncenizi alabilir miyim?
Vallahi federasyonumuz e, bu ligleri oynatmakta bence isabetli bir karar verdi. E, ama ama şurada şöyle bir şey var. Federasyonumuzdan izleyenler, izleyeceklere söylüyorum. Yani bu e, amatör kümedeki bu kulüplerin gelirleri başkanları ve yönetimlere dayalı. Reklam geliri yok, bir şey geliri yok, mülk geliri yok. Ben federasyondan ve federasyon yetkililerinden rica ediyorum tüm kulüpler adına. Bu lisans paraları biraz sembolik olmalı, böyle ağır olmamalı. Daha önce biz bunu Yemen Ekşioğlu döneminde e, Bağlarbaşı'nda biz rica etmiştik. yedi yüz elli sekiz yüz liralardaydı. Buralara indi. üç yüz elli diyorlar, dört yüz diyorlar. Hani lisans çıkarma olayı. Bir de se- e, sezonda bir futbolcu dört beş kulüp geziyor, eskisi gibi değil. Elinde tutamıyorsun. Federasyon tek ricamız ya bu işlere güzel bir kural koysun ya da bu hani vize gibi e, sembolik rakamları indirsin. Çok büyük masraf yok.
Zaten şu an vizeden almıyorlar.
Vizeden almıyorlar ama işte bu lisans bence amatör kulüpler için, gelir olmayan kulüpler için çok büyük para. Ben bunu sizden istirham ediyorum. Bunu gerekli yerlere onların izleyeceğini tahmin ediyorum. İzlenen bir sitesiniz, izlenen bir kanalsınız. Ben bunu özellikle tüm kulüpler adına istirham ediyorum. Tüm İstanbul'daki tüm amatörler, Türkiye tüm amatörler. Yani bu aşırı para yani.
Evet, aslında buradan da hemen ben de söyleyeyim. E, bu pandemi sürecinde pandemide çok şey affedildi.
Her şey affa girdi neredeyse.
Ee, bunu da affedin.
Bu <laughs> yani affetme affedemeseniz bile indirin, evet.
İndirin. İndirin, indirin. Yani federasyona, amatör, e, Ali Düşmez Bey'e, e, yardımcılarına, as başkanlarına, Futbol Federasyonu'na, Nihat Özdemir'e, başkana, herkese saygılar ve selamlarımı sunuyorum.
<laughs>
Lütfen bu konuyu hepiniz kulüp başkanınız, oradan geldiniz. Biz de buradayız. Gerçekten bunun acısını çekiyoruz. Pandemiden çıktık, ekonomi bu durumda ama siz çatır çatır paraları almaya çalışıyorsunuz.
Evet. E, lisans paralarında indirim istiyoruz.
Evet, evet.
<laughs> Peki başkanım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Bizi misafir ettiniz.
Bu ben çok teşekkür ediyorum. Bizleri daha çok ziyaret edin. Sesimizi daha çok duyurun. Reklamın hani kötüsü olmaz diyorlar ya.
Evet.
Evet, yani haberin de kötüsü olmaz.
<laughs> Evet. Ben de kesin.
Haberin de kötüsü olmaz.
Biz de zaten ilçe ilçede sizinle yanınızda olacağız.
E, inşallah, inşallah biz sizi yanımızda görmek istiyoruz. Biz de sizin yanınızda olacağız inşallah.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
Hayırlı akşamlar.